Saat üzerinden gidelim. Ben bakıyorum bu saate. Gayet değişik böyle yapısı vesaire güzel. Aynı şekilde bu da. Yani baktığımızda bir sanat eseri, bir işçilik var bunda. Şimdi diyelim ki bir gün yolda yürüyoruz. Ben bu misali çok seviyorum. Yani çok vermesem de kafamda olarak tuttuğum misal olarak bu misali çok severim. Yolda gidiyoruz. Giderken bir patlama sesi duyduk. Güm diye bir ses geldi. Arkasından da böyle çiu diye bir ses geliyor. Ulan bir baktık tak etti, saat düştü önümüze. Ondan sonra ulan bir baktık saat. Sonra bir de biliyoruz ki yakınlarda bir tane boya fabrikası var. Bir tane demir çelik fabrikası var. Bir de plastik eşyalar üreten fabrika var. Böyle yan yana fabrikalar. Yoldan geçen birisi, birisi olun size. Ben de şöyle diyorum. Ulan saate bak ya. Buradaki fabrikalar patladılar. Burada bir yangın meydana geldi. Patlama oldu. O demir çelik fabrikasından bunun mekanizmasındaki demirler havaya fırladı. Ondan sonra plastik fabrikasındaki plastikler de fırladı. Ve havada birleştiler. Böyle bir şekil oluşturdular. Arkasından da o boya fabrikasındaki boya da sıçradı bunun üzerine, böyle bir saat oluşturdu. Eh. Dışarıdan <laughs> birisi gören birisi ben böyle diyorsam bana yok canım der yani. <laughs> İnanmaz. Aklımla alay eder benim. Deli olduğumu düşünür. Peki şimdi biz bunun böyle tesadüf eseri oluşamayacağını, yani şunun tesadüf eseri oluşamayacağını kabulleniyorken bir de düşünelim, bu saat neye göre ayarlanıyor abi? Güneşe göre ayarlanıyor. Güneş sistemine göre ayarlanıyor. Bakalım bu saat tesadüf eseri oluşamadı. İçindeki mekanizma şuyu buyu vesaire. Güneş sistemi bundan çok daha üst düzey bir mekanizma gerektiriyor. Kaç ton, işte katrilyon ton neyse kütleler hareket ediyor. Belli bir düzen içinde hareket ediyorlar. Yani ortada çok daha sanatlı, mekanik bir durum var. Ya bunun tesadüf eseri oluştuğunu söyleyene, affedersiniz, ahmak gözüyle bakarken şu koskoca güneş sistemi özelinde koskoca kainatın tesadüf eseri oluştuğunu söyleyebilmek gerçekten parlak bir zeka ister. Yani pek mümkün değil.